Herkese merhaba. Bu bölümde Michelin marka lastik şişirici için kutu açılışı yapacağız. Bildiğiniz üzere lastik havalarını lastik soğukken kontrol etmemiz gerekiyor. Ben hem aracımda hem de motosikletimde bunları soğukken kontrol ediyorum. Bunun için de Michelin'in dijital bir aparatı var. Onu da göstereceğim az sonra. Onu kullanıyordum. Fakat o sadece lastik havasını ölçmek için kullanılıyor. Daha sonra en yakın benzinliğe gidip lastik havası eksik ise tamamlıyordum veya fazla ise eksiltiyordum. Fakat bu benzinliği her zaman yakında bulma imkanınız olmuyor. O yüzden böyle bir şey almaya karar verdim. Bu lastik şişirici çakmak çıkışından çalışan bir cihaz. Bu sayede hem araçta hem de motosiklette kullanma imkanım var. Şu an kullandığım motosiklette çakmak çıkışı olmasa da arkadaşlarım motosikletlerine var veya şu anki motosikletime de aküden çektirerek bir çakmak soketi yaptırma imkanım var. Evet, şimdi gelin beraber bu Michelin marka lastik şişiricinin kutu açılışını beraber yapalım. Evet, burada ebatları var. 28 santim uzunluğu varmış. Şuradaki kısımda 14 santimmiş. Evet, içerisinden yedek sigorta çıktı bir adet. Farklı şeylere şişirmek için, mesela top şişirmek için gibi bir aparatı var. Bir tane daha aparatı var. Ne olduğuna tekrar bakarız. Şu şekilde bir cihaz. Burada çakmak kablosu ve çakmak girişi çıktı gördüğünüz üzere. Bir tane de kullanma kılavuzu var. Başka bir şey yok. Kutumuzu şu tarafa alalım. Şimdi cihaz gerçekten küçük. Karşılaştırmak adına şöyle yanına elimi koyayım. Hakikaten el ebatlarında gayet rahat, taşıması da rahat, kolay. Ağırlığı da yok şu anda. Şurada bir hortumu var. Lastiğe girecek kısmı bu. Evet, gördüğünüz üzere. Çakmak girişi de şu taraftan yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Bunu buraya takıyorsunuz. Bu şekilde. Taktıktan sonra da bunu çakmak girişine takıp aracınızı şişiriyorsunuz. Bu bildiğim kadarıyla şurada bir dijital ekranı da var. Bu sayede araç lastiğine taktığınızda cihazı basıncın kaç olduğunu gösteriyor. Daha sonra da istediğiniz yere kadar tamamlamanızı sağlıyor. Cihazın şöyle bir güzelliği de var. Burada açma kapama düğmesi olduğunu zaten görüyoruz. Burada bir tane USB çıkışı yapmışlar. Bu sayede de USB çıkışlı aletlerinizi, telefonunuzu, powerbank'inizi şarj etme imkanınız var. Cihazın üzerinde şurada da küçük bir sarı nokta var. Bu sarı noktadan da az önce diğer cihazda, diğer Michelin'in diğer lastik basınç ölçerinde olduğu gibi PSI, kilopar ve bar veya KPA olarak ölçüm birimini değiştirme imkanınız var. Kullanma kılavuzunda bahsedildiğine göre önce kabloyu taktıktan sonra cihazı aracın çakmak girişine takıyoruz. Bu sayede buradaki ekranda sıfır olarak bir ekran görmemiz gerekiyor. Daha sonra şuradaki ucu lastiğe takıyoruz. Ve lastiğe taktığımızda da lastik içindeki basıncı gösteriyor. Yani lastik basıncı 30 ise burada 30 görüyorsunuz. Siz 35 yapmak istiyorsanız buradaki düğmeye basıyorsunuz. Lastik şişirmeye başlıyor. Lastiği şişirmeye başlıyor cihaz.
Daha sonra durduruyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Şöyle bir uyarı yapmışlar. Çıkarırken bir miktar hava kaçağı olabileceği için lastik basıncını bir tane fazla yapmanız daha mantıklı diyorlar. Yani siz eğer araç lastiğiniz 35 basınç için gerekiyorsa, 35 basınç gerekiyorsa siz bunu 36 yapmanız gerekiyor ki çıkarırken tekrar 35'e düştüğünde ideal basınca ulaşın.
Cihazı çakmak çıkışına bağladık. 260-260 cm kablo uzunluğu var. Arka tekerleğe gayet yetişti. Fakat çok büyük bir aracınız varsa, yani kamyonet tarzı, bu cihaz çok uygun olmayacaktır. Taktığımızda ekranda 0 şu an görüyoruz, bakın. 0 olduğunu gösteriyor. Şimdi tekere takıp lastik basıncını ölçeceğiz. Lastik kısmı, takma kısmının kablosunun kısa olduğu hakkında eleştiriler vardı. Bunu zaten burada görme imkanınız var. Allah'tan benim burada aşağıya denk gelmiş. Şimdi bakıyoruz. Basıncı 29 gösteriyor. Benim lastik havalarımın 32 olması lazım. Düğmeye basıyorum. Basarken biraz uzun tutmanız gerekiyor. Aksi halde tekrar çalışıyor. Aynısını diğer lastikler için de tekrarlıyorsunuz.
Cihaz sağ arka lastiğe de bu şekilde yetişiyor. 27,5'tu. Şu an 30 olmuş. Biraz ses yapıyor evet. Ama işinizi görmesi anlamında bence o ses de ihmal edilebilir.
Şöyle de bir uyarı var. Cihazı maksimum 8 dakika çalıştırıyorsunuz. 8 dakikadan sonra bir süre soğutmak için mola vermeniz öneriliyor. Bir diğer uyarı da lastik komple inmiş ise bu cihazın uygun olmadığı, eksik havaya tamamlamak için bu cihazın uygun olduğu hakkında bir uyarı var kullanım kılavuzunda. Bunlara dikkat almanızı öneriyorum.